Herkese merhaba. Bugün sizlere çok hafif nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Özellikle portakalın mevsimi geçmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına geçiyorum. Tatlımızın yapımı için iki su bardağı portakal suyuna ihtiyacımız var. Bunun için dört beş tane portakalın dış kabuklarını güzelce yıkadım. Ee, daha sonra ortadan ikiye keserek meyve sıkacağında suyunu güzelce sıkacağım. İsterseniz bu tarifi mandalina ile de yapabilirsiniz. Onunla da çok güzel olacaktır. Evet, iki su bardağı portakal suyumuz hazır. E, mutlaka süzgeçten geçirerek yapalım arkadaşlar. Bu şekilde daha pürüzsüz bir portakal suyu elde edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi portakalın posası süzgecin üzerinde kaldı. Bu şekilde daha güzel pürüzsüz bir portakal suyu elde ettik. Evet, şimdi üzerine iki yemek kaşığı e, mısır nişastası ekledim. Ben isterseniz buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı da toz şeker ekledim. Şeker miktarını damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Çırpıcı ile güzelce çırptıktan sonra ocağın üzerine alalım ve sürekli karıştırarak koyulaşmasını ve bir iki tıklamasını bekleyelim. Daha sonra ocağın üzerinden alabilirsiniz. Evet, ben tatlımı yapmak için böyle silikon bir kalıp kullanacağım. Siz farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Ama mutlaka dikkat etmeniz gereken şey kalıbınızı öncelikle ıslatmak. Her yerini güzelce ıslattıktan sonra suyunu süzdürün arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğumuz portakallı e, peltemizi e, kalıbımıza eşit bir şekilde dökelim. Ben iki yemek kaşığı kadar döktüm. İsterseniz kaselerde de yapabilirsiniz bu tatlıyı. Evet, şimdi dolaba kaldıracağım. Şöyle bir saat kadar hafif sertleşmesini bekleyeceğim. Dolapta sertleşirken ben de sade muhallebisini hazırlayacağım. Bunun için üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı toz şekeri tencereme alıyorum. Çırpıcı ile güzelce çırptıktan sonra ocağın üzerine alalım ve sürekli karıştırarak muhallebimizin koyulaşmasını ve göz göz olmasını bekleyelim. Evet, muhallebim pişti. Şimdi üzerine ocaktan aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim ve tereyağımız tamamen eriyene kadar çırpalım. Bu esnada e, portakal peltemiz de dolapta sertleşti arkadaşlar. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz sade muhallebiyi e, orantılı bir şekilde pay edelim. Evet, yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar koyduğunuz zaman e, ikisi de dengeli oluyor arkadaşlar. Evet, daha önce de söylediğim gibi kaselerde de yapabilirsiniz veya bardakta da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece dikkat etmeniz gereken kullanacağınız kabı mutlaka yıkayıp süzdürmeniz gerekiyor. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz e, tatlımızı biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık dört beş saat. Ben bir gece beklettim arkadaşlar. Ne kadar uzun bekletirseniz o kadar iyi olacaktır. Evet, ben şimdi ertesi gün çekim yapıyorum. Ben bu tatlıyı akşamdan yapmıştım ve sabahına çekimini yapıyorum arkadaşlar.
Bir servis tabağının üzerine ters çevirdim ve dikkatli bir şekilde üzerindeki silikon kalıbı alıyorum. Evet, bir iki tane deformeler oldu ama diğerleri çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi üzerlerine toz yeşil fıstıkla süsledim ve üzerlerine ben birer tane de vişne koydum. Siz değişik farklı şekillerde de sunum yapabilirsiniz. İnanın görüntüsü muhteşem, lezzeti de aynı şekilde arkadaşlar. Çok hafif, nefis bir tatlı. Özellikle çocuklar çok severek tüketiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Mutlaka portakalın mevsimi geçmeden deneyin arkadaşlar. Bir de sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı da tadı da muhteşemdi arkadaşlar. Mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarıma beğeni ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.